Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikte bir sürüş yapacağız. Bugünkü sürüşümüz abi biraz yokuşlu olacak zaten. Videonun başında da şu anda bir yokuş çıkıyoruz. Komple bir yokuşlu çıkacağız. Nereye gidiyoruz? Ufak bir alışveriş işimiz var. Hem onu halledelim hem de sizlerle birlikte bir içerik çıkartmış olayım dedim. Evet, yani güzergahımız full yokuş olacak hemen hemen. Çünkü bir buraya çıkacağız. Burayı atlattık. Böyle hafif bir yokuş. Bir de Yozgat Bulvarı'nın yokuşu var. Bir de onun dönüşü olacak. Öyle ekstra fazla bir şey olmayacak. Evet. Burayı da geçtik. Devam ediyoruz. Hava biraz serin. Öyle tam şey değil. Maalesef ki aslında bir eldiven almadım. Bak pişman oldum şu anda. Çünkü Ankara bayağı bir soğuktu. Hatta bir kar bile yağdı diyebilirim. Neyse abi şu trafiği bir atlatmaya çalışalım biz. Atlatabildiğimiz kadar en azından. Evet. Yani bunlar geçene kadar gene yandı. Evet. Yani arabayla olsak buralara bekleyecektik ama geldik. En önde bekleyeceğiz bu sefer de. Ay. Şuradan devam edelim. Kırmızıyı bekleyelim. Yolumuza bakalım sonra. Vallahi eldiven alsaydım iyiydi aslında. Eldiven de almadık, iyi yapmadık ya. Yani ellerim üşüyor. Bir de bunun dönüşü olacak. Halledeceğiz bir şekilde ya, sorun olmaz. Öyle de halledeceğiz, böyle de halledeceğiz. Telefon çaldı da onu bir kapattık. Buranın da ışığı uzun sürüyor ne yazık ki.
Buraya yansa bile onlar geçmeye devam edecek her türlü. Bak mesela yandı. Zorlayacaklar. Orayı bırakmazlar abi. Orayı bırakmazlar. Orayı zorlamaya devam ederler. Bak hala o da oradan geçiyor. Bu da buradan geçiyor. Bak abi biz de motorla eş zamanlı olarak hareket edebildik diyelim. Hah. Aha, abla da iyi sürüyor yani, helal olsun. Güzel, başarılı. Buralar da ıslakmış yani. Amca beni gördü. Sağ ol amca. Ay. Bayağı bir su akıyor ya. Bu iyi olmadı bizim için çünkü scooter bayağı bir çamur oldu. Yani hoş olmadı bu, nereden akıyorsa. Yani duyuyor musunuz bilmiyorum da yani şırıl şırıl sulardan geçtik. Bak şimdi. Altı üstü gene gitti gümbürtüye. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Temizleriz. Ya burada bir şey mi patlamış? Ne patlamış yani bu? Düzgün bir su değil yani bu akan su. Şuraya baksana ya. Atacak yer de yok hani bundan. Neyse abi biz gene gelelim şurada bekleyelim ön sırada. Nereden geliyor bilmiyorum ama yukarıda da öyle gerçi. İyi bir temizlik yapmak gerekecek. Yozgat Bulvarı'nı tırmanacağız. Oradan ineceğiz. Bir sorunumuz kalmayacak şuraya atlatırsak. Ya bir şey patlamıştı artık. Yandı. Ama hala geçiyorlar. Israrcılar çünkü, ısrarcılar. Allah, çekiş kontrol de kapalı. Arka teker bir patinajda bıraktı bize. Neyse biz burayı aşarız.
En azından burası kuru bir hat bak. Sol taraftan akıyor yani. Sola doğru kaymış. Kaçta çıkıyoruz? 18. 19. 18, 19. Değişiyor. Tabii siz göremiyorsunuz ne yazık ki. Çünkü abi ekran göstermiyor. Bak buradan akıyor. Ve şuradan başlıyor bir şeyler. Neyse en azından dönüşte kuru yoldan geleceğiz. O iyi olacak bizim için. Uzun soluklu bir yokuş. Ya burayı bilen biliyor zaten Yozgat Bulvarı'nı. O yüzden benim anlatmama gerek yok. Yani güzel dik bir yokuş burası. Tek motorlu bir scooter için zorlayıcı bir yokuş. Ha bu da bizim scooter'ımız da zorlandı ama çıktı sonuçta. Şu anda 25 km bölü saat hızla sabit çıkıyoruz. 26-27 oluyor arada. Ama istediğimiz torku gücü net bir şekilde alabiliyoruz. Yani bak arabayla olsaydık, ya geçen arabaydaydım. 6 kilometrelik yolu bir 40 dakikada falan geldim. Ya o kadar şey oldum ki böyle iğretim derler. Hani dedim keşke skuterim olsaydı dedim ya. Hatta onunla ilgili de bir şey yaptım. Küçük bir shorts videosu yaptım. Şuradan atlayalım. Bak mesela geldik abi gene. Bu kadar arabaya geçtik. Ha buradayız. Neyse onunla da ilgili bir short videosu yaptım abi. Onda da mesela dedim ya keşke araba olsaydı. Abi 6-6,5 kilometrelik yolu 40 dakikada geldik neredeyse. Yani düzgün bir trafik yok artık Ankara'da. Deprem sonrası çok göç aldık. Yandı. Şuraya ineyim biraz daha sakin, biraz daha güvenli. Bak geçen de bak 41'de bir rejenereyi devreye sokuyor. İstemiyor gitmemi daha fazla makine. Hani arkadaşlar ben 43-44 falan gördüm de nasıl oldu bilmiyorum. Ya benim makinede bir tuhaflık var ya da onlar hissetmediler belki de. Hani o rejenerenin devreye girdiğini. Belki de onlarla ilgili böyle bir durum var. Yani orayı tam bilemiyorum. Harbi iyi soğuk yani. Şu anda ellerim üşüdü.
Yani cidden iyi soğuk var. Neyse abi, ben şurada bir yerde içeriğimi sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim diyeyim. Çünkü ay harbi üşüdüm. Ya işte scooter çamur oldu. Yani şuralar baksanıza, ön taraf bayağı bir kötü. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama olmuyor gerçi, ışık terste kaldı. Mesela şuralar. Bak şuralar tertemizdi. Neyse artık arka çamurluk keza aynı şekilde. Neyse abi, hani trafiğin içinde az bir şey yokuşlu bir yol yaptık. Güzel de. Scooter'ımız gene çıkıyor. Yokuş performansımızı gördünüz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.